E, ruhen kadın erkek eşittir ama bedenen değildir. Tamam mı? Öyle erkeklerin yemek yapma, çamaşır yıkama gibi durumu olamaz. Neden olmaz? Şöyle olmaz. Bu erkeğin doğasına aykırı.
Neden
Yaratılış kanununa göre bakarsanız bu şekilde.
Gerçeği söylemek gerekiyorsa Cumhuriyet'in kurulduğu günlerle bugünkü arasındaki e, yaşam tarzını mukayese edersek aramızda dağlar kadar fark var. Yani Cumhuriyet ilk kurulduğunda kadınlarımız, bayanlarımız daha üstün haklara sahipti ki dünyada malum ilk defa bayanlara seçilme hakkı Türkiye'de verilmiş, Türkiye Cumhuriyeti'ne verilmişti. Ama günümüzde eğer bununla düşünürsek maalesef eşit olmadığını düşünüyorum. Ben kendi fikrimi söylüyorum size.
Kadın ve erkeklerin eşit olduğunu düşünüyorum her konuda. Ee, sağlıkta da, seçimde de, yani yönetim aşamasında da, eğitimde de.
Eşitliği Türkiye'de olmadığını düşünüyorum.
Ya eşit olması lazım kadın erkek eşitliği. Yani, ya şimdi ülkemizin şeyine bakarak, daha önceki yıllara bakarak eşit değildi. Ama şimdiki iki bin yılından sonra şimdi eşitleme seviyesine geliyoruz.
Bence kadın eşitliği, erkek eşitliği ikisi aynı şey olması gerekiyor. Bence uygulanmıyor. Hemen hemen hiç uygulanmıyor.
Yani kadınlar ikinci sınıf vatandaş olarak görülüyor. Ben onu söylüyorum. Ben görmüyorum ama öyle görüldüğüne inanıyorum.
Ee, ben şöyle söyleyeyim. İnsanların cinsiyet olarak ayrılmasına tamamen karşı. İnsan insandır.
Çok
Kadın, erkek fark etmiyor.
İnsan olmaktan gelen
İnsan insandır. Ama erkeklerin doğaya hakimiyeti, insanlığın gelişime katkısı çok büyüktür. Ama bunun background'u, arkası kadındır.
Kadın erkek eşit değil mi zaten? Yani şu son zamanlarda olmuyor ama Atatürk da dünyada kadınların seçilmeye hakkı yokken bu hakkı bize vermiş. Kadınları sizlerin çok çalışmanız lazım. <clears throat> Kendi hakkınızı mücadele edip kazanmanız lazım.
Eşit olduğunu düşünüyorum. Ha, Türkiye olarak düşünürsen Biraz sıkıntılı.
evet.
Toplumda yeteri kadar algılanmıyor.
Tabii algılanmıyor.
Kesinlikle hafta sonları özellikle yardım etmeye çalışıyorum. Tabii o hiçbir zaman fazla memnun olmuyor ama o konuda tamamen eşit davranmam gerekirse akşamları.
Ediyorum tabii ki ediyorum. Yani sofra hazırlarken, kaldırırken ne bileyim bir, bir şey olduğu zaman yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Yani bayan işi falan demiyorum. Yani.
İttirmiyor ki.
Mesela benim eşim zaten ben de yaşça da büyük ama çok beyefendi birisi. Her konuda şey.
Bizim evde kim erken gelirse o yapar. Eşim gelirse eşim yapar.
Tabii.
Ben gelirsem ben yaparım. Ha, çamaşır bulaşık Hariç.
O mantıklı.
Çamaşır bulaşık hariç.
Kendim evliyim, bir çocuk babasıyım. E, elimden geldiğince eşit davranmaya çalışıyorum ama işimden dolayı da, yoğun çalıştığımdan dolayı da bu eşitliği arada bozuyorum.
Ee, hem kız hem erkek çocuğunuz varsa eğer, onları bir tutuyor musunuz? Eşit hakları bir...
Aynı.
Kız çocuğunuz dışarı çıkmak istediğinde verdiğiniz tepkiyle erkek çocuğunuz dışarı çıkmak istediğinde verdiği tepki aynı oluyor mu?
Aynı olmuyor tabii. Olmaz.
Peki bunun sebebi nedir? Kızınızla mı?
Kız şimdi ayrı, erkek ayrı.
Ee, kız kardeşinizle eşit imkanlara sahip misiniz sizce? Eşit e, anne babadan izin almak, evde iş yapmak. Aklınıza ne gelirse artık.
Evet, kız kardeşim hakkında eşit haklara sahip olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, izin alma konusunda da, e, akşamlar dışarı çıkma konusunda da her her konuda eşit olduğumuzu düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.